Merhaba herkese. Şimdi kuru üzümlü bir kek tarifimiz var. Bunun için iki tane yumurta ve bir su bardağı şekeri bir kabımıza ekleyip bunu bir güzel karıştırıyoruz. Önce çok iyi çırpmalıyız. Evet, bir güzel çırptıktan sonra bir su bardağı yağımızı ekliyoruz. Bunu da biraz çırpıyoruz. Üzerine bir bardak süt koyacağız şimdi de. Evet, bir bardak sütümüzü de ekliyoruz. Tekrar bir güzel karıştırıyoruz bu şekilde. Şimdi de iki su bardağı unumuzu ekliyoruz. Üzerine kabartma tozu ve vanilya ekliyoruz. Evet, şimdi bir güzel tekrar karıştırıyoruz. iki su bardağı un, kabartma tozu, vanilya. Evet arkadaşlar, şimdi kuru üzümlerimizi çayda biraz bekletiyoruz, dinlendiriyoruz. Yani iyice çekiyor çayın e, suyunu kuru üzümlerimiz. Ve böyle bir şey yapıyorum. Kekin hamuruna ekliyorum, karıştırıyorum. Ceviz varsa ceviz de ekleyebilirsiniz. Cevizimizi de ekledik ve şimdi burada kek kalıbımızı koyacağız. Evet, şimdi kek kalıbımızı biraz yağladık, biraz da unladık. Ondan sonra harcımızı döküyoruz. Baton kek kalıbına döküyoruz. Bunu yüz seksen derecede kırk dakika üzeri içine bir kürdan testi yapıp test edeceğiz bu şekilde. Evet arkadaşlar, kekimizin son hali budur. Yapacak olan herkese afiyet olsun. Evet, kekimizi çıkardık çok güzel bir şekilde ve dilimlere ayırdık. Böyle. Budur. Herkese afiyet olsun.